Merhaba Serkan Bey.
Merhaba.
Ee, YouTube kanalınız hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Kanalın bir ismi. Bu haftaki bu videomuzda hibrit ve G D O tohumlardan bahsedelim istiyoruz. Çünkü Türkiye'deki tarım, e, sektöründe bayağı bir önemli bir konu olduğunu sizin videolarınıza gelen yorumlardan da fark ettik. İlk önce hibrit tohum nedir? Sizden dinleyebilir miyim?
Hibrit aslında basitçe melezleme demek. Yani iki farklı cinsin uzun bir süreç boyunca birbirleriyle melezlendirerek istenilen e, türü elde etme anlamına geliyor. Yani kimisinin rengi, kimisinin acılığı, kimisinin tadı, kimisinin şekli. Bunları elde etmek için e, hibrit doğal melezleme yoludur bu. G D O ise genetiği değiştirmiş. Genellikle laboratuvar ortamında hazırlanan şeyler daha çok e, istenilen genetik özellikleri sınırlandırmayla alakalı. Mesela yani daha doğrusu genetiğini değiştiriyor ama öbüründe iki, iki genetiği birbirine mixliyor gibi düşünelim. Yani iki mesela iki farklı insanın çiftleşerek bir melez çocuk dünyaya getirmesi gibi düşünün bunu. İlerleyen süreçte o çocuğun da melezlenmesi, o çocuğun da melezlenmesi sonucunda belli bir genotipe kavuşuyor. Buna da hibrit diyoruz. G D O bambaşka bir konu. Yani o çok karıştırılıyor. Genetiği değiştirilmişle hibrit. Hiç birbirleriyle alakalı konular değil bunlar.
G D O'yu zaten çok da istediğimiz, sevdiğimiz, önerdiğimiz bir şey değil sanırım, değil mi? G D O'lu tohumlar.
Yani ne olduğunu bilmemekle alakalı bir durum. Yani bir tanesi de bir melez tür başka bir şeydir. E, genetiği değiştirilmiş türde ne olduğunu bilmiyoruz. Yani acaba üremesini mi engelledi? Yoksa işte içindeki proteinleri mi engelledi? Ya da başka bir şeyini mi engelledi? Onu bilmiyoruz. Ama öbür türlü çok daha doğal bir seleksiyonla elde edilen yepyeni bir cins ortaya çıkıyor. Verim anlamında olabilir, dediğim gibi aroma, acılık anlamında olabilir. Yani biber özelinde konuşacak olursak. Yani şöyle de bir durum var. Mesela siz diyelim ki bahçeniz var. Bahçenizde birkaç tür biber yetiştirmek istiyorsunuz. Acıkıl olabilir, kapya olabilir, samandağ olabilir, olabilir de olabilir. Bunları aynı yere diktiğiniz zaman aslında doğal olarak bunlar aslında birbirlerini dölleyeceklerdir. Yani bir noktadan sonra ilerleyen süreçte bunların tohumlarını kullanmaya devam ettiğiniz zaman aslında bir nevi hibrit bitkiler üretmeye başlamış olacaksınız kendi bahçenizde. Eğer yeni tohumlar, sıfır tohumlar almazsanız, yani kendi ürettiğiniz tohumları devam et. Hibritle G D O arasındaki fark böyle bir şey.
Bunu peki neden yapıyorlar? Yani neden elindeki tohumdan daha farklı bir tohum, daha farklı bir ürün, mesela biber alanında daha farklı bir biber üretmeye insanlar neden çalışıyorlar?
E, bu birazcık da Konuya olan alakalıyla alakalı. Yani şimdi mesela şöyle düşünün. İnsanoğlunun aslında bir noktada bir şeyi başardıktan sonra belli bir doyumsuzluğu oluyor. Çünkü bir şeyi başarıyorsunuz, onun devamını getirmek istiyorsunuz. Mesela çok güzel bir masa ürettiniz, daha da iyisini üretmek istiyorsunuz. Güzel bir sandalye ürettiniz, daha da iyisini üretmek istiyorsunuz. Acı biber değişik bir olay. Yani acı biber ben topluluğu diyorum, cemaati diyorum. Enteresan, dünya üzerinde acı bibere çok düşkün bir topluluk var. Bu topluluğun talepleri doğrultusunda ve aynı zamanda da bu üreticilerin de kendi, diyorum ya, yani bir şeyi başarıyorlar ve devam etmek istiyorlar. Bence güzel de yapıyorlar. Yani bunu yapmazlarsa zaten gelişmez ki. Yani hem türler gelişiyor, hem e, acı biber sektörüne yepyeni e, biberleri katmaları, ilerleyen süreçte bunların çok daha farklı varyasyonlarını görmemiz. Bence bu çalışmalar devam etmeli. Yani ben çok iyi buluyorum bunu.
Peki bu hibrit tohumları elde etmek için biberler çiftleştiriliyor dedik.
Evet. Kaba tabiriyle çiftleştiriliyor, evet.
İnsanlardan elde ediliyor. Bu işlemin nasıl yapıldığı? Yani herhangi bir sertifikasyon veya uzmanlık olmalı mı? Yoksa amatör biberle ilgilenen birisi de yapabilir mi?
Uz Demin dediğim gibi yani aynı yere dört farklı, beş farklı biber türü dikerseniz e, zaten istem, istemsizce bunu elde edersiniz mecbur. Yani birbirlerini polen vasıtasıyla dölleme, döllememeleri imkansız. O yüzden arısı olur, sineği olur, kuşu olur, osu olur, busu olur, rüzgarı olur, bir şekilde olur. Özellikle o üretkenlik, doğurganlık zamanında bitkilerin. Fakat bunu eğer bilinçli bir şekilde yapmak istiyorsanız, yani yeni bir türe doğru giden yolda ilerlemek istiyorsanız kesinlikle uzman olmanız gerekiyor. Çünkü daha e, izole bir ortamda birbirleriyle e, çiftleştirdikten sonra onu diğerleriyle çiftleşmemesi için çiftleştirdiğiniz bitkileri tamamen izole etmeniz gerekiyor.
Peki diyelim ki benim bir biber tarlam var ve oradaki mahsullerin daha acı olmasını istiyorum. Hibrit anlamında önereceğiniz bir yöntem olur mu? Yoksa bu deneysel midir, garantisi yok mu?
Tabii ki garantisi yoktur. Çünkü dediğim gibi çok uzun, yani hibrit yöntemi çok uzun süren bir iş. E, minimum dört sene sürmesi gerekiyor ki istediğiniz e, genotipi elde edebilirsiniz diye. Bazısı sekiz yıl sürer, bazısı on yıl sürer. Yani çalışmalar tamamen istediğiniz ürüne göre değişir. Ne istiyorsunuz? Tamamen eğer sadece acı istiyorsanız benim tavsiyem hiç uğraşmasınlar. Yani bilindik acı biber, hoşlarına giden acı biber tohumlarından alıp diksinler. Hiç uğraşmasınlar. Çünkü gerçekten hem uzmanlık isteyen bir şey hem de uzun süren bir şey. Yani onun sonuçlarını göreceğim diye e, dört sene uğraşmak zorunda ki minimum bu. Bu minimum yani. O da çok basit bir şey. Mesela sadece şeklini benzetmek istediğinizi varsayalım. Basitçe konuşalım. Sadece şeklini benzetmek istiyorsunuz. Belki iki sene sonra o şekli yakalayacaksınız ve ondan sonra sizin için aslında o hibritleme bitmiş olacak. Ama birçok farklı varyasyonu istiyorsanız o zaman çok daha uzun süren bir süreç. Ben olsam uğraşmam. Yani direkt alırım ve e, ekerim. Özellikle zaten amatör anlamda yapacak olanların mesela kesinlikle emekli olması lazım. Çünkü o bitkilerle ilgilenecek, o bitkileri izole edecek, o bitkileri dediğim gibi birbirleriyle çiftleştirecek. Yani zaman isteyen ve ilgi isteyen bir iş.
Peki tohumlardan bahsediyorken biraz da ata tohumu kavramından bahsedebilir miyiz? Mesela biberde ata tohumu oranımız var mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Var. Aslında Türkiye'de ata tohumları var. Özellikle Anadolu'ya doğru gittikçe genellikle eğer endüstriyel üretici değilse, ciddi anlamda bir endüstriyel üretici, yani bin dönüm bir yer dikmiyorsa genellikle ata tohumlarından üretim yapmaya hala devam ettiklerini köylülerimizin, çiftçilerimizin görüyorum. Çünkü e, ata tohumu şöyle bir şey. Artık o demin konuştuğumuz hani o hibrit dediğimiz işte iki cinsin birleşmesi falan filan kısımlarının yıllar önce, yıllar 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 önce bitmiş olması ve aynı biberin üretilmesi, üretilmesi ya da domatesin üretilmesi ve onların tohumlarının devamı da. Ama şöyle de bir şey var. Yani siz şimdi mesela ata tohumu bir biber tohumu aldınız. Fakat onun yerine, yanına da jalapeno diktiniz. Siz artık o ata tohumunu bir noktadan sonra kaybetmeye başlarsınız. Yani üretim, tohum ve ırk olarak, cins olarak bakacak olursak eğer hep aynı biberi üretmek istiyorsanız kesinlikle hiçbir şekilde başka bir cinsi yanına karıştırmamanız gerekiyor. Bazı zamanlarda neredeyse aralarında kilometrelerce fark olması gerekiyor. İki ayrı türün birbirine karışmaması için. Yani tarım gerçekten zor. Ama hobi yetiştiriciliği, işte diğer şeyler, o zaman hep tavsiyem benim, zaten bazı cevaplarda da söyledim. Yani hep taze tohum alsınlar. Sertifikalı taze tohum alsınlar ve oradan üretmeye devam etsinler. Böylece hep aynı cinsi devam ettirirler. Ürettiğimin tohumunu alayım. Eğer dediğim gibi karıştırmamışsa ırkları, ürettiğinin tohumunu alıp devam ettirdiğinde bir problem olmaz. Ama bizim halkımız diyor ki işte ben biberi alayım, işte tohumundan tekrar üreteyim. Ya kardeşim hiç uğraşma, git yenisini al. Yani on lira, yirmi lira, otuz lira, elli lira, yüz lira olsun tohum. E sen zaten domatesin kilosu olmuş elli altmış lira. Yani iyi bir domatesin, böyle kokulu, güzel, aromalı, lezzetli bir domatesin ya da biberin. Yani sen on lira ver, yani o tohuma da ver. Yani her şeyin ucuzuna kaçmaya çalışıyoruz ama o iş öyle olmuyor. Eğer gerçekten e, o biberi yemek istiyorsan ya da o domatesi, o salatalığı yemek istiyorsan alacaksın. Başka şansın yok.
Tabii çok emek, çok zaman isteyen bir iş. Ee, siz, sizin elinizde hangi tohumlar var?
Çok. Bizim elimizde Samandağ var. Carolina Reaper var. Ondan sonra Denizli Kale var. Ee, çok özel bir şey var. Onu sadece kod ismi var. Şu anda onlar. Genelde yerel üreticilerden diğer o biber özleriyle ilgili olan kısımları şey yapmak istiyorum. Kendi üretimimde Samandağ ve Kale biberini kullanmayı planlıyorum. Çünkü onlar hem lokasyon olarak İzmirli bir tarım firması olduğum için lokasyon olarak benim üretimlerime daha uygun.
Siz peki gene elinizdeki tohumlarla özel bir tür yaratıp hani bir hibrit operasyonu yapmayı düşünüyor musunuz? Özel bir tarz.
Evet var. Bu sene bir çalışmamız var. Bakalım. Şu ana kadar bir tane tuttu, e, o hibritleme tuttu. Onun devamının gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Dediğim gibi uzun bir süreç. Yani bugünden yarına olmaz. Ancak onun e, bir şeyin tuttuğunu bile görmek tarımda bir senenizi alıyor. Sebebi de şu. Şimdi tuttu, oradan aldığınız tohumu tekrardan dikip işte hibrite doğru, istediğiniz hibrite doğru gitmeye çalıştığınız zaman bir dahaki sene aynı sezonu beklemeniz gerekiyor. Çünkü üretime girebilmek için tekrardan. Bu tabii tarlalar için geçerli. Yani bir sera üretimleri için geçerli değil. Belki serada kışın da aynı şey yaparsınız ama ben şuna inanıyorum. Eğer açık tarım yapacaksanız kesinlikle ürünü serada geliştirmemeniz gerekiyor belli bir noktaya kadar. Yani ilk senesi haricinde, çünkü ondan sonra açık tarlayı almazsanız şartlara çok kolay uyum sağlamayabilir.
Sizin videonuza gelen yorumlardan bir de şunu fark ettik ki evinde saksıda çok amatör koşullarda ama büyük bir hevesle biber yetiştirmeye çalışan insanlar da var.
Evet.
Ee, peki burada şöyle bir tavsiyeniz olur mu? Hiç bu işi bilmeyen ama heves eden, e, istekli olan kişiler için bir biber denediler evde ve çok hoşlarına gitti. Bunu saksıda nasıl üretirsiniz?
Şimdi buradaki zaten şey e, bence gene anlaşılmayan kısım şu: saksı değil. Yani saksı olur, torba olur, ne bileyim dört tane ahşap çakarsınız, içerisine torfu ya da to- bahçe toprağını koyarsınız. Tarla üretiminden saksı üretimi arasında aslında çok bir fark yok. Biz atıyorum dönüme üç bin beş yüz tane dikiyoruz. O bir tane dikecek saksısına. Burada önemli olan saksıyı seçmesi. O da cinsine göre seçecek. Yani önce bir kere ne ürettiğini bilecek. Saksıda bile üretse. Araştıracak, okuyacak. Bugün internet denen kavramda aklınıza gelecek her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Ve hatta hani okumayla anlaşılmayan konularda görsel videolar da var. YouTube'da, orada, burada, her yerde var. O yüzden önce ne ürettiğini bilecek. Ürettiği bitkinin nelere ihtiyaç duyduğunu bilecek. Ee, hangi tip toprak ihtiyacı var. Ona mesela diyelim ki bugün bana göre en ideal biber üretmek için şey en az bir sekiz on litre olmalı saksı. Çok rahat. Çünkü hani dört buçuk litrede de üretirsin. Okey. Ama çok daha fazla bakım gerektirir. on litrelik şeyde eğer güzel bir torfta, güzel bir sıvı gübrelemeyle istediği her cinsi üretebilir. Fakat istediği her cinsi üretebilir derken şunu da söylemek lazım. Yani bugün diyelim ki yazlık, yani e, nemli ortamı seven, sıcak iklimi seven, ki biber genellikle öyledir zaten. Güney kuşağı gibi bir kuşakta esas yayılmıştır biber. Latin Amerika ve Güney Amerika'dan çıkan bir durum.
Şimdi böyle olduğu zaman e, siz gidip de onu Norveç'te yetiştirmeye çalışırsanız onu ancak şu şartlarda yetiştirirsiniz. Gidip balkonunuzda ya da bahçenizde yetiştiremezsiniz. Ona güzel bir sera ortamı yaparsınız. Özel ışıklandırmalar yaparsınız. İçeri ısıtma sistemleri, nem sistemleri gene üretirsiniz. Yani bugün herhangi bir bitkiyi dünyanın herhangi bir yerinde üretebilir misin? Üretirsin. Eğer ihtiyacı olan şartları yapay olarak bile sağlayabiliyorsan. O yüzden saksıda birebir üretebilirler, sıkıntı yok. Ama dediğim gibi üreteceği cinsi çok iyi araştırmalı. Yani işte atıyorum kumlu toprak seviyor, sen gitmişsin daha kaba bir toprak koymuşsun. Olmaz. Demek ki gevşek toprağın bitkisi bu yani. Onu kullanacaksın.
Keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir daha bir sonraki videomuzda ne zaman buluşuyoruz?
Haftaya.
Aynı gün, aynı saatte.
Umarım. Ta- tarımla uğraşınca pek zamanla ilgili şeyiniz olmuyor. Yani bazen pazar çalışıyorsunuz, bazen e, cuma çalışıyorsunuz, pazar yatıyorsunuz. Belli olmuyor.